Ne oldu abi?
Otur şöyle.
Ya abi ne oldu? Çatlatmasana, korkuyorum valla.
Neden korkuyorsun Zeynep?
Yani ne bileyim, normal mi sence? Kocam zehirlendi, hastaneye kaldırıldı dedim. Hastaneye bile göndermedin, eve gel hemen dedin.
Ozan'la bu kadar çok mu ilgileniyorsun?
İlgileniyorum tabii. Kocam o benim. Hem üstelik hapiste. Benim ilgime daha çok muhtaç şimdi. Benim yerimde hangi kadın olsa aynı şeyi yapardı. Yani şimdi yapmasam sen beni kınamaz mısın?
Ne diyorsun sen Zeynep? Ne diyorsun?
Ne bileyim öyle suçlar gibi konuşunca.
Gocunacak şeyleri olan insanların temel özelliği nedir biliyor musun Zeynep? Hayatta onlarca şey olacakken her lafı, her duruşu üstlerine alınırlar.
Yok canım, yani benim gocunacak bir şeyim yok da. Yani senin dediğin gibi çok karışık şeyler yaşıyoruz. Her şey birbirine girdi. Ben de Ozan'ı kafama takıyorum yani.
Bir diğer özellikleri de gereksiz açıklamaya girmeleridir. Durduk yere. Ben hep seni seçtim Zeynep. Hep. Hep sana güvendim Zeynep. Kardeşime konduramadım. Zeynep yapmaz dedim. İftiradır dedim. Bile bile bizi mezarın içine sokacak bir şey yapacak kadar zalim değildir dedim.
Abi. Bu ne abi?
Bu senin babalık testi. Ozan Sezin'le uyum. %0.
Abi.
Sen bana ne zamandan beri yalan söylüyorsun? Ne zamandan beri yalan söylüyorsun bana? Sırf kardeşim olduğun için sana geçtiğim iltiması ne zamandan beri boşa kullanıyorsun Zeynep? Ne zamandan beri?
Söyle Zeynep. Ne zamandan beri?
Babasının kim olduğunu öğrendiğimde ne yapacağımı bildiğin için mi? Nihan'ın haklı olduğunu itiraf etmek çok ağır geldiği için mi? Yoksa utandığın için mi Zeynep? Emir o günahı sana saklayacaksın dediği için mi? Beni can düşmanımla sırtımdan vurduğun için mi? Neden? Neden?
Bana aşık olduğunu sandım. Senden intikam almak için beni kullandı. Yenik düştüm ben abi. Yenik düştüm. Aptallık ettim. Ölmeyi bile istedim. Öldürmek istedim kendimi. Ama hırsıma yenik düştüm abi. Ozan'la evlenmeyi kabul ettim. Ama yine yenildim. Kalbime söz geçiremedim ben abi. Kendime yenildim. Ama ondan nefret ediyorum. Emir'den nefret ediyorum.
Testin sonuçları çıktı mı?
Evet efendim. Bebeğin babası Ozan Sezin.
Bununla uğraşmayacağız en azından.
Abi, yalvarırım aramızda kalsın bu. Yalvarıyorum ne olur. Kimse bilmesin bunu.
O kağıt gerçek değil. Blöftü. Ben doldurdum o kağıdı. Artık her şey bitti Zeynep. Bütün laflar bitti. Hepimizi bitirdin. Hepimizi.
Abi. Abi nereye? Abi.
Neredesin?
Evimdeyim. Gel bakalım.
Efendim?
Tufan, beni dinliyor musun? Kemal buraya doğru geliyor.
Görüyorum.
İyi konum atmama gerek yok o zaman. Muhtemelen yine silahlı. Duyuyor musun beni?
Evet, evet.
Beni tehdit etmeye gelmişken nereden geldiğini bilmediğim bir kurşunla kim vurduya gidecek. Bu kadar idealini ben bile yaratamazdım.
Mahkum intihar etmiş. İntihar etmiş bugün gelen mahkum. İntihar etmiş.
Ozan! Ozan!
Hanımefendi giremezsiniz. Bırak beni. Hanımefendi bırak beni! Bırak! Önder! Önder! Önder!
Söylemem lazım. Söylemeliyim. Söylemem lazım.
Aç şu kapıyı. Aç. Aç. Aç.
Seni kendi evinde geberteceğim.
Öğrendin demek.
Son nefesini benim elimde vereceksin. Seni geberteceğim.
Ben kimseyi bir şeye zorlamadım.
O pis ellerinle kardeşime bunu nasıl yaparsın ha? İntikam için! Sırtımdan bıçaklamak için! Sadece kazanmak için! O kızın hayatını nasıl yaparsın? Nasıl?
Kardeşim bana kendi isteğiyle. Eğer bana bir oyun falan oynamaya kalkarsan da annenin öleceğini biliyorsun değil mi? Annenin başındaki adamların serbest bırakın parolası bende.
Alo. Bir ihbarda bulunacaktım. Ben birini öldürdüm. Emir Kozcuoğlu. Ben öldürdüm. Evet ben. Kemal Soydere.
Kemal? Kemal?
Koş çabuk Galip Bey'i ara.
Her şeyi ilk günden beri biliyordun. Biliyordun ama sustun. Senin de ondan hiçbir farkın kalmadı.
Kardeşim ölmüş. Kardeşim kendini öldürdü.
Kardeşim kendini öldürmüş! Kardeşim kendini öldürmüş! Senin yüzünden! Senin yüzünden! Kardeşim kendini öldürmüş! Sana demiştim! Senin yüzünden! Kardeşim kendini öldürmüş! Senin yüzünden! Senin yüzünden! Sen kardeşimi değil, beni öldürdün!